Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da ev yapacağız. Ya git. Heh. Evet arkadaşlar, hemen şuraya bir tane ev yapalım. Şuraya olabilir. Yani nereye yaptığımız fark etmiyor. Evin içi önemli değil mi? Arkadaşlar bu arada Minecraft Part 3 çekeceğim. Belki bir sonraki videoda onu çekebilirim. Bir sonraki videoda onu çekebilirim. Minecraft Part 3. Evin içini yapacağım Part 3'te. Burada da Part 3'te evin şeylerini alırım. Eşyalarını. Buradan mobilyalarını düzelteceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Roblox videosu Roblox'ta Brookhaven video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar. Evet, bunu buraya koyalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biz herhalde iki tane bebek yapmıştık. Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Ya da yok, bu değil. Şunu koyalım arkadaşlar. Çocuk ya. Çocuk odası olduğu için. Evet, şuradan da şu iki sandalyeyi alacağız. Buraya koyacağız. Aa dur, sandalye değil. Yastık koyalım. Yastık. Pafidik pafidik olsun. Pafidik pafidik. Arkadaşlar neredeydi lan yastık? Ya şuraya basamam. Heh, buradaymış. Evet, bunu bu tarafa, bunu şuraya koyayım. Ay. Şuraya koydum yanlışlıkla. Evet. Yüzünü. Ya da arkadaşlar bundan koyuyoruz. Ya.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu oyuncak kutuları olsun. Evet. Evet arkadaşlar, şuraya oyuncak koyalım. Ay. Evet arkadaşlar, bu arada 15 abone için çok teşekkür ederim. Ay, iki tane araba var. 15 abone oldu. 15 abone oldu. Size çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu oda bu kadardı. Yani çocuk odası. Aa dur, daha değil. Şuradan iki tane raf alalım. Bir tane de. Arkadaşlar şunu kaldır. Buraya koy. Evet arkadaşlar. Şuraya kıyafetlerini asacağım arkadaşlar. Durun göstereyim. Şuraya kıyafetlerini asacağım. Evet. Buraya, şuraya. Biz ablanın odasını. Buraya yapalım arkadaşlar, ablanın odası. Arkadaşlar şimdi biz çocuğun odasını buraya yaptık. Arkadaşlar buraya yapalım ya. Çünkü ablanın odasını nereye yapacağız yani? Onu düşünün. Tuvaleti dur. He tamam arkadaşlar. Sorun yok. Şimdi tuvalet yapalım arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar. Ah, hazır. Banyomuz da oldu. Buraya buraya salon ve mutfak arası. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet. Güzel. Ay arkadaşlar. Aa, 3 tane çatı. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 tane bıçak. Evet. Aa, arkadaşlar biz buzdolabı koyduk. Evet, şuraya koyalım. Artık bunlar böyle yapalım arkadaşlar. Evet. Buraya arkadaşlar şu iki yere çocuklar oturur. Şuraya da anne oturur. Evet. Oy. Evet. Ha, ay. Şunu koy. Evet. Evet arkadaşlar, yaptık. Hazır. Evet arkadaşlar, bitmedi daha şey. Arkadaşlar şu nazar boncuğu yapalım. Bakın çok güzel oldu. Arkadaşlar buranın böyle olması lazım.
Arkadaşlar şöyle yapalım o zaman. Bunu buraya, bunu şöyle mesela. Arkadaşlar şöyle yapalım bunu o zaman. Kafa beyin dolu. Kafa beyin dolu. Tı tı tı. Arkadaşlar masayı bir dakika, buraya bunu koyalım. Buraya bunu, buraya bunu. Buraya da şunu işte. Evet, bu kadar. Ah arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Ay ben buraya niye gidiyorum? Şuraya geçtim. Şuraya şöyle. Arkadaşlar. Şunu şuraya. Tamam. Evet arkadaşlar bir tane. Ay. Ha. Pufal. Ha. Tamamdır. Buraya ablanın odasını yapacağız. Aa, arkadaşlar biz buraya ışık koymadık. Hemen koyalım. Evet. Şuraya bir tane televizyon koyalım. Televizyon şuradaydı. Evet. Şimdi buraya devam edelim. Şöyle bir tane koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne alacaktık? Yani ben ne alacaktım? Ha, şunu alacaktım arkadaşlar. Sonra mutfağa gelelim. Şuradan. Şunu alalım. Arkadaşlar bu arada istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani ücretsiz çünkü ücretli bir şey. Ücretli yani bunu herkes yapabilir. Herkes. Çünkü bu ücretli değil. Ay. Herkes. Evet. Evet. What? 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 Ne oluyor? Nereye gideceğiz? Ayran alacağız. Arkadaşlar şuradaki pislik görünmesin diye böyle yaptım. Evet. Evet, evet, evet. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar yatağı şuraya koyalım. Şuraya, şuraya, evet. Buraya halı, şuraya. Arkadaşlar şuraya da şey koyalım. Şundan. Buraya gel. Şundan koyalım. Evet. Şu boş kalan yere de şuradaki çiçekten. Bundan. Bir de arkadaşlar şundan koyalım. Heh. Bakın çok güzel oldu. Şimdi buradan şunu alalım. Şuraya koy bunu. Hoppala, çok güzel oldu. <coughs> Heh, tamam arkadaşlar. Ve evimiz bitti böyle. Bir sonraki turda da evin eşyalarını alacağım. Karakterlerimizi de getirelim. Heh. <laughs> Evet. Ve tamamdır. Bitti arkadaşlar. Bakın. Burada bebişlerimiz otursun. Şöyle anneyi de alalım. Anne de burada makyaj yapsın. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu. Gördünüz mü? İstiyorsanız geri yapabiliriz. Bunları böyle uyutabiliriz. Ama ben yapmayı tercih ettim. Şöyle ışıklarını da açalım, güzel olsun. Evet bakın. <laughs> Aa, biz annenin odasına ışık koymayı unuttuk. Gir gir. Bunları da koyunca bitti. Sonra ay. Evet. Heh. Tamamdır. Arkadaşlar tamamdır. Ve hepinize bay ve bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.